TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta ligde kalma mücadelesi veren Belediye Derincespor yarın evinde oynayacağı Fethiyespor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi.
Hiçbir hareket yapmadık ha.
Hafta boyunca teknik direktör Taner Gülleri yönetiminde Fethiyespor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlerin hedefi maçı kazanıp ligde kalma umutlarını sürdürmek. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Taner Gülleri, artık telafisi olmayan maçlara geldik. Ligde kalmak için evimizde oynayacağımız tüm maçları kazanmak zorundayız. Yarın evimizde çok zor bir maça çıkacağız. Yarınki Fethiyespor maçında taraftarlarımıza çok ihtiyacımız olacak. Belediye Derincespor'u seven herkesi yarınki Fethiyespor maçında yanımızda görmek istiyoruz. Fethiyespor maçını kazanıp ligde kalma umudumuzu sürdürmek istiyoruz dedi. Yarın saat 14'te oynanacak olan Belediye Derincespor Fethiyespor maçını İzmir Bölgesi B Klasman Hakemi Ferhan Kestanlıoğlu yönetecek.